Arkadaşlar YouTube'a TabutçuKing yazın. Kendinizi izleyin oradan. Başlatmayacağım. Kendinize bakın. Bana da bakın diyormuşum.
Bir dakika giremedim.
Efendim.
Beşamel soslu o yemekten çok kalmış. Bak diyor, bizde kimse yemiyor abla, gelip alsın abi diyor.
Tamam, giderim giderim. Giderim. Giderim daha sonra, şimdi değil. Tamam. Evet, bir dakika. Şu anda görebilirsiniz kendinizi. Evet, bir dakika bekleyin. Hazırsanız başlatıyorum. Let's go.
Ben ha, tamam. Ben atlatmayacağım diyecektim. Nereye atlatacaksın? 2 numara.
Granit'e gidelim.
2 numara bizi duyuyor mu? Duymuyor.
Koçum. Lan bunlar oyunda mı değiller? Lan niye atlatmıyor? Kanka. Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Kanka bunlar yoklar.
Kanka bizi nereye atlattı kız bu?
E-sport atladık da.
La beni mi takip ediyordunuz?
Aa, günaydın.
Evet.
İyi son zamanda geldim. Kahve yapıyordum kendime ya.
Oo.
Bir dakikaya geliyorum. Beni koruyun. 2 dakikaya geliyorum.
Türk kahvesi mi yaptın?
Yok normal kahve.
Ha. <laughs>
Kanka o kadar becerikli olur mu?
Olur kanka, niye olmasın?
Hı hı.
Türk kahvesini de severim.
Onda o potansiyel yok.
I need a weapon.
Nereden anladın kanka bunu?
Kanka ben anladım. Üç tane erkek kardeşim var, normal değil mi? Bir abim, iki kardeşim. Ben dört numaranın yanına gideyim de tabutçu beyim.
2 numara biliyorsun ne işaretleyeceğini ha. <laughs> DP.
Sen bugün bayağı bir istek atmışsın bana ya.
İnternet değilsin.
He ya. Azize de yoktu.
Görüntü açık mı?
Ben sadece ikinizle oynuyorum çünkü.
Ya öyle de şey ben interneti açık bıraktım. Bir yere kadar gittim.
Ha. Azize 6x buldum kanka.
Adamsın ama bana üç lazım.
2 var alırsan.
Bir de M4 ve
I got supplies.
Geliyorum.
Gel bakalım. Yanlış ev, yanlış ev.
Hangi?
O ev. Aynen.
Azize. He?
geliyor tamam.
Bayılır. Gel burada M762 var, al onu.
Şu yayının şeyini de açayım.
I got supplies.
Bir dakika, görüntü nasıl oldu?
Bu işaretlediğimin yanında.
Görüntü, bir dakika, görüntüyü ayarlamamışım ya. Saçma sapan bir şey olmuş görüntü. Şöyle yapalım. Evet. Hadi gidelim. Let's go. Şunları da alalım. Nerede demiştin silah?
Benim yanımda. Bu evde.
Önce seni bulayım da. Ha, seni buldum. T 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 T. PP90 da varmış şurada. M24 nerede var? M24 mi demiştin sen?
Hı, 762.
Ha, 762 ben sevmiyorum ya. Çok tepi.
Bak bu evde gel.
Eşek tepmiş gibi silah ne biçim tepiyor ya?
Burada.
Nerede bakayım? Ha.
Buradaydı. Aa orada mı?
Ne oldu?
Burada burada. Gel yanıma.
Geldim. Allah! Alan geliyor. Koş. Koş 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 koş.
Alan geldi.
Ya telefondayken sabit hızlı koşturabiliyorsun. Bunda niye koşmuyor ya? Bunu da bir ayar tuşu yapmam lazım benim.
Hmm.
Yani o tuşa basınca otomatik koşmaya başlaması lazım.
Ay bak haritanın yanında hani ses şey var ya, takım takım yazıyor.
Allah!
Onun şeyinde şey var.
Ne?
Ya of. Ben alıyordum tam.
<laughs> Gel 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 buraya gel, buraya gel. Gel gel gel. Yanıma gel, yanıma, çabuk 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 gel yanıma, yanıma gel.
Geç kaldım. Yo yo gel gel boş ver gel.
Geliyorum ya, dur zaten geliyorum.
Gel kalsın sende.
Sen şu silahı al bakayım. Yanıma gel. Sendekini bana ver.
Düşman var 2 numara.
Hangisi?
Düşman varmış 2 numara. Bekle burada. Al bakalım silahı.
Aman olsun ya.
Al sen şu silahı. Lan dur. Dur yanlış yaptım.
Önümüzdeler.
Lan niye almıyor bu gerizekalı? Ha şuradan.
Gel böyle gel.
Al.
Adam.
Tüt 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 tüt. Eyvallah.
Kanka siz hangi o kadar uzaklaştınız Kübra?
Vallahi bilmiyorum. Bizi burada bıraktılar tek başına.
Kanka sen onu bekliyordun ya.
Maşallah.
O benim korumalığımı yapıyordu sağ olasın.
Ananın
Oo, fena sıkıyorlar ha.
Aa burada DP buldum.
Kübra taşın arkasına geç.
Ama DP almayacağım.
Öyle kit bas.
Tamam.
Oo 250 bin kilometre gitmişler ya. Ne çabuk gittiniz oraya. Lan bende mermi de yok ha.
Şu yeşil evi lootlamadınız değil mi?
Yok oraya biz gitmeyelim. Adamlar ölecekler.
Oo, bu.
Onlara yardıma gidelim gel. Gel gel bırak yeşil evi şimdi gel.
Ya dürbün falan alırız buradan gel.
Hadi gel ben sana 6x vereyim gel kanka.
Boş ver. Sen bizi öldürme diye <laughs> biraz.
Yeter ki geldi.
Der ki gel.
Yok kanka 4x var.
Yeter ki gel diye yani.
Tek başına kalacaksın orada bir.
2x var.
Aha adamlar burada, adamlar burada dur.
Tamam kanka.
Oy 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 oy. Bizimkileri harcayacaklar şimdi bozuk para gibi.
Hiç sevmediğim yere geçiyorlar ya. Orta çatı.
İşaret atsana bir.
Watch out.
Oo.
Ha gördün mü çok uzakta adam.
Ateş ediyormuş gibi yaptım ama.
Aldım.
Helal.
Helal. Beklenmedik bir hareket.
Kanka yanına geliyorum kanka.
Aşk olsun.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşı kaldırıyor ki.
Ya ben bu arada chat'e bakmayı unutmuşum. Huzeyf Yıldız hoş geldin.
Ne yapıyorsun ya?
Aleykümselam. Ben Discord'da değilim demişsin. Arkadaşlar Discord'a geldiniz mi? Bir dakika bakacağım. Discord'da da bakacağım. Oo Ziya hoş geldin Ziya. Neredesin? Discord'u açayım ben. Dur Discord'u bir dakika Ziya.
Ziya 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 ziya.
Ziya'yı tanıyorsun değil mi kanka? Bizim Ziyo.
Evet.
Ziyo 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 Ziyo. Öyle diyeceksin.
Fazla gaza geldim.
Ziya Ziya değil.
Kübra bir daha bayılma.
Sen ilk oynadığımızda hep öyle diyordun ya.
Tamam. <laughs>
Dilime dolandı abi.
<laughs>
Adam geliyor yani ona göre.
Senin bilgisayarında Zula olsa var ya çok güzel ya. Ben 20 kişilik oda açıyorum.
Sis attılar.
Çok güzel oluyor.
Abi taşıyor da ya bilgisayar kaldırır ama ben şey yapamıyorum ya.
Sen uğraşamıyorum diyorsun.
Onu oynayamam. Aynen.
Oynarsın ya, çok basit.
İndirme işleri bir de Zübeyir'de de ya bilmiyorum onu hiç şey yapamıyorum. Beceremiyorum. Kanka bana alt atacaktın, atar mısın?
Bence sen Zübeyir'e söyle, indir Zula'yı da takımlı maçları alayım sizi.
Gel. Heh.
Çok güzel ve çok eğlenceli olur. Biz 20 kişi birden bir dalıyoruz. Oda kuruyorum.
Sağ ol kanka.
Odaya geliyor herkes. Aynı PUBG'deki gibi. Çok eğlenceli oluyor. Lan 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 ne oluyor? Kim sıktı lan kafama? Kim ateş ediyor oğlum bana? Lan bu ne biçim şey ya?
Oo Azize.
Adamlara bir işaret atın.
Sis attıkları
Büyük çatı.
Watch out!
sis attıkları çatıda.
Evet, işaret.
Boşuna çatışırız ha böyle. Adamlar büyük çatıda hiçbir şey yapamayız.
Mermileri boşuna harcıyoruz ha, ben size diyeyim. Benim mermi kalmayacak böyle giderse.
Kübra böyle gel. Bana doğru gel.
Zaten mermim yok.
Sen ya?
Aha da mermi bitti. Hayır. Mermi verin bana. <laughs> Mermi verin bana.
Kit
Alana gidelim ya. Hiç
Selam abi.
var mı?
uğraşmayalım onlarla.
Selam abi de yoksun Discord'da. Arkadaşlar Discord'a şimdi girdim ya, dur. Arkadaşlar Discord'a şimdi girdim, hemen giriyorum.
Al Kübra.
I got supplies.
Herkes şeye gelsin, lobiye. Lobiye gelsin. Herkes lobiye gelsin. Lobideyim ben. Çabuk gelin. Discord'da lobiye gelin arkadaşlar. Bu ne? Mermi yok mu mermi?
Biz ölmeye gidiyor yine.
Mermi. Allah rızası için mermi verin ya. Öleceğim burada ya. Mermi verin.
Bak şimdi.
Kaç lazım?
Ne lazım? Hangisi lazım?
Dur bir dakika söyleyeyim. 5.65 7.62 5.62 diyorum.
556.
7.62.
Yok ki.
Eyvah eyvah. O zaman hepimiz öleceğiz.
762 mi? Hemen vereyim.
Sana 556 mı lazım?
Dur geliyorum.
I got supplies.
Eyvallah.
Gel al 2 numara gel.
Yok yok bana lazım değil. Azize dediğim gibi ölecek.
Aga be. Arap beni bayılttı.
4 kişiler çünkü.
Arkadaş bu adamları biz nasıl vuracağız?
Beni kaldırabilmeye gelir misin?
Ben dalıyorum ya. Allah Allah. Çok sıkıldım.
Geliyorum Azize.
Geliyor.
Zaten mermi yok. Zaten alan da geliyor abi. Dalmak zorundayız. Yapacak başka bir şey yok.
Ulan ağzına tükürdüm
Hadi geliyorum.
Kardeşim elimde mi vuruyorsun?
mermisini. Lan mermi de yok. Allah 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 Allah. Koş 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 koş.
Aga sikeyim ya. Öldüm zaten, alan geldi.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Merak etmeyin. Bir gün hepimiz öleceğiz. Oğlum adamlar var ya çok pis geliyorlar ha, ben size diyeyim. Bak alana kadar koşabilir miyim bilmiyorum ama.
Alo.
Bir dakika.
Ziya hoş geldin Ziya.
Azize'nin canı bayağı gidiyor.
Hoş geldin Ziya.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ben öleceğim Ziya. Az kaldı.
Nasılsın abi?
Ölecek.
Adam.
Öleceğim şimdi Ziya.
Siz oynayın, ben telefonumu şarj takıyorum, tamam mı?
Abi şu adamı vurayım bari öyle
Geliyorum.
Tamam kanka.
öleyim ya. Dur. Dur.
Tamam.
Şu adamı vurayım da öyle öleyim dur.
60 olsun geri geleceğim.
Oğlum mermim de yok lan. İdareli kullanayım bari. Dur. Bir dakika lan, idareli kullanacağım mermiyi.
Aha.
Dur kıpırdama kıpırdama dur.
Azize sargı, başta sargı şey yap, sonradan kit bas dedim ama ben de öldüm ya.
Helal be. 3 tane son mermim kalmış.
Sen git. Sen devam et. Devam et. Beni kaldırma.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Sen devam et.
Hayır. <laughs> Allah kahretmesin. Adamı vuracağım diye geberdim pis pisine ya. Ziya ne yapıyorsun Ziya, anlat bakayım.
Ben de öldüm.
Ölürken senden muhabbet edeyim ben son nefesimde. Ziya. Ziyo. Lan Ziya konuşsana.
Kayın bari böyle.
Error. Error Gaming hoş geldin. Aleykümselam gençler. Yayında 6 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz size arkadaşlar. Tabi yayında 6 kişi diyorum ama Twitch'te kaç kişi var onu bilmiyorum. YouTube'da 6 kişi var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz yayınımızda tekrardan. Artı 16 verdi lan bana. İlginç. Bir tane adam vuruyorum artı 16 alıyorum. Güzel, o da güzel.
5.
Bir tane leşim var, doğru. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zula istiyorsunuz biliyorum ama birazcık daha PUBG oynayayım, ondan sonra Zula'ya geçeceğiz. Saat kaç bu arada? Saatimiz 9'u 9'u 9 geçiyor.
Abi arkadaş isteği nereden ekliyor?
Neyi nereden ekliyoruz?
Arkadaş isteğimizi.
Şeyde mi? Discord'da mı? Yoksa PUBG'yi mi soruyorsun?
Evet. PUBG'de.
PUBG'de şöyle. Benim adıma istek gönderiyorsun. Benim adım ne mesela? Benim adım Davutçu King. King yani bitişik olarak görüyorsun. Bak sol üst köşede yazıyor. Oradan ya ekle hemen istek at bana, ben eklerim seni. Tamam. 4 kişi var zaten arkadaş listesinde.
Atmaya çalışacağım.
Sen istek at. Evet arkadaşlar canlı yayında 7 kişi olduk. Biraz sonra bu sayı artar. 17 olur, 27 olur ama biz yine burada oluruz. Zula oynayacağız ama önce birazcık PUBG atıyorum arkadaşlar. Tamam. Hazır verdiniz mi kankalar? Kankalar.
Hemen. Kübra'ya at istersen abi, bunu bağlantı.
Niye gitti onun bağlantısı?
Oyundan çıktı.
Ha, oynamayacak mı yani?
Hı hı.
Kesinse o zaman atıyorum. Evet arkadaşlar şimdi Zio'yu alacağım. Zio burada mı acaba? Evet Zio burada mısın?
Abi ben şimdi orada değilim. Belki de şarj yiyor ya.
Neredesin oğlum? Ha,
Şarj yiyor ya. Girelim.
O zaman dur tamam.
Bekle abi.
Tamam gir oyuna gir hadi.
Girdim girdim. Girdim oyuna.
Tamam hadi gel. Evet Zio geliyor. Hadi Zio göster kendini Zio. Sen başarırsın Zio.
Abi öyle söylendi zaten oynayamıyorum. Laf rezil olurum ya orada.
<laughs> Oynarsın ya sen oynarsın. Arkadaşlar biraz bekleyin de kanka.
Rezil lütfen.
2 dakika bekleyin, Ziya'yı alıyorum şu anda. Duyuyor musun? Discord'dan konuşuyorum da onunla.
Evet evet.
Onunla Discord'dan konuşuyorum bir yandan da. Bir taraftan da yayına muhabbet ediyorum. Bir taraftan da sizle konuşuyorum.
Mahmut.
Hadi gel. Zio biraz acele eder misin? Bak seni bekliyoruz. Çabuk ol.
Tamam abi girsin oyna.
Şu anda Discord'da kaç tane adam var? Canlı olan. Bakayım. Okan, Alper. 3 kişi burada var. 2 kişi burada var. 5, 7, 6.
Seninle beraber 5 kişiyiz abi.
Burada kaç kişi var? 26 tane de canlı yayında, canlı yayın diyorum, aktif olarak var. Cansız olan kaç kişi var? 80 kişi var. Bizim Discord bayağı adam toplamış lan. Ha? 150 kişi falan var herhalde. Ha?
Evet abi.
Evet, hadi bakalım gençler.
Abi istek atsana geldim ben.
Ziya geldi. Ziya'yı alıyorum. Alıyorum seni Ziya, bekle.
Abi ben kaçar işim var benim.
Tek gönder.
Ayrılmayın arkadaşlar. Zula'da oynayacağız ama önce biraz tabii ki PUBG oynayacağız. Azıcık.
Abi ben kaçıyorum, benim işim var.
Tamam. Senin uykun varsa sen kaç.
Yok abi işim var.
Abi sana
Ha işin var, tamam. İşini bitirince gelirsin o zaman. Ziya ben sana istek atıyorum. Niye kabul etmiyorsun lan?
Tamam abi. Saat 12 gibi gelirim.
Ziya. Anlaştık. Hadi bakalım. Let's go diyoruz. Hazır verdiniz mi? Vermişsiniz be krallar. Hadi gidelim.
Hı hı.
Görüntü yok demiş birisi. Görüntü yok mu ya? Var.
Bu yani oynamıyor.
Basbayağı görünüyoruz yani. Kendimi de görüyorum bak. Sıfatımı görüyorum burada. Gayet güzel. Değil mi? Evet kanka ne yapıyorsun? Anlat bakalım.
geliyor.
Azize. Azize bağlantıyı kopardı. Alo?
Ne internet yakışıyor da.
Alo?
Valla. Ha efendim.
Yok sana demeyeyim. Sana demeyeyim Zio.
Sen bu
2 numaraya diyorum. 2 numara. Konuşuyorsun ama duymuyorum ben seni.
Abi ben oyuna giremedim zaten.
Ben seni duymuyorum.
Ha, ne oldu?
2 numara, ben seni duymuyorum.
Maçla gir.
Sesin gelmiyor.
Ha, gelmiyor şimdi.
Tamam biliyorum.
Ha şimdi geliyor.
Biliyorum tamam.
Şimdi geliyor. Ne, bir yere mi gittin sen?
Telefonumu şarja taktım ya, kapanacaktı.
Ha, tamam. Şimdi güzel bir mekan belirleyelim arkadaşlar. Bu mekan şurası olabilir bence.
Ben de girmedi oyuna. Ha.
Atladık gidiyoruz arkadaşlar.
Salam aleyküm.
Mekanımız şurası. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sen kurban.
Nasılsınız abi?
Bugün şeyi seyretmişim var ya. Of çok güzeldi ya. Bu Azerbaycan'ın şeylerine, videolarına baktım da
Neyi seyrettin abi?
Gel.
böyle. Çok güzel videolar vardı orada.
Karabağ'a mı baktın abi?
Karabağ'a baktım, Karabağ'a. Çok güzel videolar var.
Abi sen onlara bakıyorum, biz orada geziyoruz ya.
Çift ses geliyor. O Discord'u kapat ya da oyunu kapat. Oyunu değil, Discord'unkini kes.
Tamam abi, Discord. Şimdi ben bilgisayar kapatırım ya. Bilgisayar Zula'ya geçsem.
Zula'dan konuş. Şey Zula'dan diyorum ya. Şeyden, oyundan konuş.
Oyundan konuşuyorum. Tamam abi, kapatıyorum bekle.
Sesin güzelliğine bak. Asolist gibisin. Yankılı geliyor sesin.
Tamam canım. Tamam.
Asolist gibisin.
Şimdi nasıl geliyor?
Güzel geliyor. Demin asolist gibi geliyordu. Hani böyle sahneye çıkınca iki akustik ses çıkar ya. Asolistlerin. Aynı öyleydi.
I got supplies.
Neredeyse istek şarkı isteyecektim senden Ziya.
Aç söyle söyleyeyim
Söyler miydin ki isteseydim?
Destek.
Ha?
Yusuf.
Söylesene bana bir şarkı söyle ya.
Ağır
Ziya. Bana bir tane şarkı söyler misin?
Ya efendim.
Ziya.
Ne şarkısı? Ya sesi götüremiyor.
Şu şarkıyı istiyorum ben senden. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Yok yok.
Söyle bakayım.
Efendim abi?
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin şarkısını istiyorum ben senden. Söyler misin?
Yok abi ben şarkı söylemem.
<laughs> Niye söylemiyorum? Çok kolay ya. Bak şimdi bizim ne?
Abi
Söyle.
şarkı söyleyeyim mi?
Söyle söyle hadi.
Deli değiller.
Duyamadım, bir daha söyle.
Abi benim sesim kötü ya.
Sesin güzel güzel.
Benim sesim.
Söyle bak. Söyle. Bak şöyle söyleyeceksin bak. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Öyle başlayacaksın. Söyle bakayım.
Abi nasıl?
Abi sen söylesene.
Niye ya, benim sesim kötü çıkıyor ya.
Ben söylediğini kendini söylesene tamam abi.
Kanka benim sesim kötü çıkıyor ya.
Nasıl benim sesim nasıl çıkıyor be?
Söyle canım ne
Kötü çıkıyor benim sesim de kötü.
Abi sen daha güzel söylüyorsun.
dersin? Ne? Duymadım seni.
Daha güzel söylüyorsun abi.
Bir dakika bir dakika. Kim konuşuyor anlamıyorum ki. Birileri konuştu ama duyamadım.
Ben konuşuyorum herhalde.
Ha, Eray.
Ben konuşuyorum ben.
Kimse konuşmuyor.
Söyle Eray.
Discord'dan da sesler geliyor. Benim kafa karıştı. Allah bullak çorba gibi oldu. Discord beni duyuyor musunuz arkadaşlar?
Hoş geldin.
Şu anda kim gelmiş? Samet gelmiş. Samet hoş geldin. Aleykümselam diyelim sana da. Bakalım başka kim gelmiş, kim gelmiş?
Ama oradan bir büyük
E, R, Y Demir, Eray Demir de gelmiş. Oğlum hepiniz buradasınız. Güzel işte.
Mamuş.
Arkadaşlar biraz bekleyin. Şimdi Zula beklediğinizi biliyorum ama biraz PUBG oynayalım. Ondan sonra Zula zamanında gelecek.
Abi bu ne zaman geliyor?
Oğlum ben ne oldu ya?
Ne oldu ne? Birisi bir şey söyledi. Discord siz mi konuşuyorsunuz? Ben en iyisi oyundan takip edeyim kimin konuştuğunu. Discord konuşun bakayım. Lan konuşun deyince de kimse konuşmuyor ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Sesim geliyor mu?
Discord isminizi söyleyin bana.
Abi ses geliyor senin kafadan.
Discord'dakiler isminizi söyleyin.
Abi bizi bir yer geliyor PUBG.
PUBG'ye ne zaman gel... Ne?
Biz de bir yer geliyoruz abi biz.
Ha siz PUBG'ye de geliyorsunuz. Tamam sıkıntı yok. Bir dakika durun ama önce bir şey yapalım da. Şu güzel oyunumuzu bir oynayalım bakalım. Aa araba çalıyorlar. Kim çalıyor arabayı? Zio sen mi bağırtıyorsun arabayı?
Benim abi ben.
Benim benim diyor Zio.
Abi benim dayımın da böyle arabası var ya.
Aslanım benim be. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi Ziya? Bu araba var ya şu anda senin sürdüğün araba. Aa bu değilmiş lan o. Bu arada bizi bıraktılar gitti lan bunlar. Kanka siz nereye gidiyorsunuz?
Gel gel.
Ha, gel gel.
Vallahi bilmiyorum.
Abi
İki dakikada, ulan 2 dakikada sattılar beni ya. Vallahi bak 2 dakikada sattılar beni ya.
çatışmaz.
Küstüm bak şimdi.
Sen satılacak adam mısın be abi?
Çatışma. Bilmiyorum ne bileyim bir baktım bizimkiler almış başını gitmiş.
Taner abi kaç kuruşa satladın?
Zio ile biz geri planda kalmışız.
Taner abi
Loot peşindeyim ben.
Anladım. Efendim Ziya söyle.
kaç kuruşa satladın?
Vallahi bedavaya sattı galiba beni kanka. Öyle dedi bedavaya gittin sen dedi. <laughs>
Yani böyle bir şey de olur. Bir havalı bir bedava.
Tam daha buldum onu.
Benim yanımda seni de verecekmiş öyle dedi. Bir yalana bir bedava. İki tane <laughs> satılık var diyor.
Bir dans
Satılık oyuncu. Anam kim sıkıyor lan bana? Allah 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 Allah. Bir sol kanattan birisi sıkıyor.
Vuru Taner abi vuru.
Sol kanattan biri ateş ediyor. Şimdi onun icabına bakacağım. Dürbünüm var mı lan benim? Aa varmış.
Bak gördüm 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 gördüm.
Nerede?
Gördüm gördüm gördüm. Burada burada burada.
Burada da nerede oğlum? Burada deyince her yer geliyor o buranın içine. Nerede lan?
Vurdur abi.
Oğlum ben niye görmüyorum? Aa, lan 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 lan. Lan kim ateş ediyor?
Nerede abi?
Aha gördüm onu. Gördüm gördüm. Tam şurada.
Dağılın.
Şurada bir yerde.
Yardım. Geri çekil.
Lan ne yardımı lan? Bu gerizekalı şeyleri ayarlayamadım ben bir türlü.
Yardım.
Dağılın deyip duruyor.
Sessiz olun.
Peki olur.
Malzemeler bende.
Tamam.
3x bulursanız işaret atın ya.
Teşekkürler.
Ne istiyorsun sen?
3x.
3x istiyorsun. Peki. Gel yanıma o zaman.
Oha. Abi bu nasıl motosiklet?
Yanıma gel yanıma. Neredesin?
Yiğit, kanka Yiğit sesini kapatsana.
Geldin mi yanıma? Dur kıpırdama şimdi. Eller yukarı. Şu silahı ben bir alayım önce. Heh. Al silahı.
Adam ya.
Verdim mi 3x'i sana ben? Verdim mi? Vermedim. Al al al.
Hayır.
Gel buraya gel. Vermemişim. Gel buraya gel.
Teşekkür ederim.
Buraya buraya gel. Vermemişim. Gelsene buraya.
Verdin ya.
Bir tane daha mı 3x varmış?
Taktım ben.
Emin misin böyle? Bak bakayım kontrol et.
Evet. Evet.
Evet güzel. Çünkü bende de bir tane 3x var o yüzden dedim.
Bak şu an açık. Evet. Ha.
Bir ihtimal.
Bizim bir numara düştü.
Anam anam anam. Kim vuruyorlar? Kim ölüyor orada?
Arkadan önden sıkıyorlar valla.
Ulan Ali'yi harcadılar arada be.
Neredesin lan?
Ali'yi arada harcadılar ya. Vicdansızlar. Kim sıkıyor lan bizi?
Ali adamlar nerede? Adam burada.
Watch out!
Nerede ya?
İyi.
Solda adam var.
Nereden vuruyor lan bu?
Sen onu öldür, ben de şuradakini öldüreyim.
Hayır hayır. Orada mühimmat orada biter mi ya?
Aşağılık herif. Öldürdüm öldürdüm. Lan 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 öldürmemişim.
Adamlar burada, alma onları.
Allah kahretmesin. Ulan adam öldü diye şey düştü diye yere gittim.
Şerefsiz ya.
Ağzına gelin düşmemiş herif meğerse. Hayır Allah kahretmesin. Bedavadan öldüm ya. Ulan adam düştü zannettim. Bıraktım adamı meğerse düşmemiş ya. Tüh.
Geldim geldim. Sen ben
Ha,
Abi ben çıkacağım.
gidiyor musun?
Siz Zula oynarsınız aynen.
Allah Allah olur mu ya öyle şey?
Öldük zaten.
Oynayacaktık hani.
Şey yapalım. Aha.
Ne?
Biraz daha sonra oynarız ya. Siz Zula falan nasıl?
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Benim bazı işlerim var zaten.
Saat 9.30, 10.30, 11.30'da PUBG'ye gireceğiz. Tamam. Okey mi?
Olur 11.30-12 gibi.
Tamam tamam okey anlaştık o zaman. Anlaştık.
Tamam abi.
Tamam. Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Sen de. Görüşürüz. Hoşça kal.
Siz de.
Evet arkadaşlar, böylece Zula'mızın sonunu koymuş olduk. Öldük, bittik, mahvolduk, 5. olduk. Şimdi arkadaşlar nereye geçiyoruz? Zula'ya geçiyoruz. Zula oynayacağız. Zulacılar hazır mısınız?
Abi ben daha
Ziya Zula'ya gel Ziya. Eray burada, Froza burada, Forza burada, Yiğit burada, ben buradayım. Ziya nerede? Ziya nerede? Günün sorusu bu. Ziya nerede? Ziya az önce öldü arkadaşlar. Başımız sağ olsun. Tövbe tövbe. Allah tabii <laughs> Allah gecinden versin derler ona da. Şimdi Zula'ya geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Öyle canım.
O nerede ya?
Oğlum benim şifrem yanlış mı lan? Niye böyle hata veriyorsun oğlum sen? Evet gençler hazırlanın. Yayının başlığını değiştiriyorum. Hatta yayını durdurup tekrar başlatacağım. Bir dakika bekleyin.